Kasım 2025 Aylık Burç Yorumları KozmikSohbet YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sevgili astroloji dostlarım, takvim yaprakları sonbaharın en derin, en gizemli ve en dönüştürücü ayını işaret ederken, gökyüzü de bizlere unutulmaz bir senaryo hazırlamış durumda. Kasım ayı, Akrep Burcu'nun karanlık ve tutkulu sularında başlayıp, Yay burcunun iyimser ve maceracı ateşine doğru ilerlerken, bizleri de kendi içimizdeki en derin kuyulardan en aydınlık ufuklara taşıyacak bir yolculuğa davet ediyor. Bu ayın başrol oyuncuları arasında Yengeç burcunda geri hareketine devam eden ve duygusal dünyamızı, ailevi köklerimizi ve içsel güvenliğimizi sorgulatan savaşçı Mars var. Bu retro, bizlere tepkilerimizi değil, kök nedenlerini anlama fırsatı sunacak. Ayın ilerleyen günlerinde ise iletişim gezegeni Merkür'ün Yay burcunda yavaşlayıp geri gitmeye hazırlanması, büyük hayallerimizi ve felsefi inançlarımızı yeniden gözden geçirmemiz için bir mola işareti verecek. Aşk ve ilişkilerde ise ciddiyet ve kararlılık arayışını temsil eden Venüs'ün Oğlak burcundaki seyri, yüzeysel heveslerden çok, kalıcı ve sağlam temeller atmak isteyenlere göz kırpacak. Kısacası Kasım, bir yanıyla geçmişin duygusal yükleriyle yüzleştiğimiz, bir yanıyla da geleceğin büyük resmini çizmeden önce son kontrolleri yaptığımız kritik bir eşik ayı olacak. Şimdi gelin bu kozmik fırtınanın ve ardından gelecek olan güneşin sizin burcunuz ve yükselen burcunuz üzerindeki etkilerini detaylıca inceleyelim. Unutmayın, en doğru yorum için mutlaka yükselen burcunuzu da dinlemelisiniz. Koç, sevgili Koç, bu ay sizin için ana tema, kariyerdeki hırslarınız ile evdeki duygusal çalkantılar arasındaki dengeyi bulmak olacak. Aile ve yuva alanınızda geri giden Mars, geçmişten gelen ailevi konuları, ev içi gerginlikleri veya taşınma gibi konulardaki ertelenmeleri gündeminize taşıyabilir. Sabrınızın sınandığını hissedebilirsiniz, ancak bu süreç, köklerinizle ilgili çözülmemiş meseleleri halletmek için bir fırsattır. Ayın ilk yarısında Güneş'in Akrep Burcu'ndaki seyri, ortak finansal konulara, borçlara, kredilere ve eşinizin parasına odaklanmanızı sağlıyor. Gizli kalmış bir borç ortaya çıkabilir veya önemli bir yatırım kararı alabilirsiniz. 22 Kasım'dan sonra Güneş'in Yay burcuna geçmesiyle birlikte ruhunuz özgürleşiyor. Yurt dışı, eğitim, seyahatler ve yeni felsefeler hayatınıza giriyor. Ancak ay sonunda bu alanda geri gidecek olan Merkür, seyahat planlarınızda rötarlara veya eğitim hayatınızda kafa karışıklıklarına neden olabilir. Bu yüzden önemli imzaları ve rezervasyonları ayın ortasında halletmeye çalışın. Venüs'ün kariyer evinizdeki desteği ise üstlerinizle olan ilişkilerinizi güçlendiriyor ve profesyonel imajınızı parlatıyor.
Boğa. Sevgili Boğa, Kasım ayı boyunca tüm spot ışıkları ilişkiler, ortaklıklar ve sözleşmeler üzerinde olacak. Ayın ilk yarısında karşıt burcunuz Akrep'te ilerleyen Güneş, evliliğinizi, uzun süreli ilişkinizi veya iş ortaklığınızı mercek altına alıyor. Partnerinizle aranızdaki güç dengeleri değişebilir, gizli kalmış konular su yüzüne çıkabilir. Ay ortasında burcunuzda gerçekleşecek olan dolunay, bu ilişkilerle ilgili önemli bir tamamlanma veya karar aşamasına geldiğinizi gösterecek. Yakın çevreniz, kardeşleriniz ve iletişim alanınızda geri giden Mars, özellikle trafikte ve kısa yolculuklarda ekstra dikkatli olmanızı gerektiriyor. Söylediğiniz sözler yanlış anlaşılabilir, teknolojik aletlerinizle ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Geçmişten bir kardeş veya kuzenle ilgili bir konu tekrar gündeme gelebilir. 22 Kasım sonrası Yay burcuna geçen Güneş, finansal odağınızı ortak kaynaklara, kredilere, borçlara ve miras gibi konulara çeviriyor. Ay sonundaki Merkür Retrosu, bu alanlarda yapacağınız anlaşmalarda veya kredi başvurularında gecikmelere neden olabilir, evrakları dikkatle okuyun. İkizler. Sevgili ikizler, bu ayın ana gündemi sizin için sağlık, günlük rutinler ve para olacak. Maddi kaynaklar, evinizde geri giden Mars, beklenmedik harcamalara veya kazançlarınızdaki dalgalanmalara işaret ediyor. Paranızı yönetme şeklinizi, bütçenizi ve harcama alışkanlıklarınızı yeniden gözden geçirmek için kritik bir dönemdesiniz. Değerli eşyalarınıza dikkat edin. Ayın ilk yarısında Akrep burcundaki Güneş, iş ortamınızı, günlük koşturmacalarınızı ve sağlığınızı aydınlatıyor. Bir sağlık kontrolü yaptırmak, beslenme düzeninizi değiştirmek veya iş yerinizdeki gizli bir dinamiği fark etmek için uygun bir zaman. 22 Kasım'dan sonra Güneş'in karşıt burcunuz Yay'a geçmesiyle birlikte odak tamamen ikili ilişkilere ve ortaklıklara kayıyor. Evlilik, yeni bir işbirliği veya mevcut ilişkinizi bir sonraki seviyeye taşıma kararı gündeme gelebilir. Ancak yönetici gezegeniniz Merkür'ün ay sonunda bu alanda retro yapacak olması, partnerinizle aranızda iletişim sorunları yaşanabileceğini veya eski bir sevgilinin geri dönebileceğini fısıldıyor. Önemli kararları aceleye getirmeyin. Yengeç. Sevgili Yengeç, Kasım ayı boyunca burcunuzda geri giden Mars ile tüm gözler sizin üzerinizde. Kendinizi normalden daha yorgun, içe dönük ve duygusal olarak hassas hissedebilirsiniz. Geçmişte bastırdığınız öfke veya kırgınlıklar su yüzüne çıkabilir. Bu, hayatınızın kontrolünü elinize almak, kişisel sınırlarınızı yeniden çizmek ve kendinize ben ne istiyorum diye sormak için güçlü bir dönem. Enerjinizi doğru yönlendirmelisiniz.
Ayın ilk yarısında Akrep burcundaki Güneş, aşk, flörtler, çocuklar ve hobiler alanınızı parlatıyor. Hayatınıza tutkulu bir aşk girebilir veya mevcut ilişkinizde romantizm artabilir. 22 Kasım'dan sonra Güneş'in Yay burcuna geçmesiyle odak, iş hayatı, günlük düzen ve sağlığa kayıyor. Yeni bir iş projesi veya sağlık rutini başlayabilir. Ay sonundaki Merkür Retrosu ise iş yerinde karışıklıklara, yanlış anlaşılmalara veya projelerde gecikmelere neden olabilir. Detaylara ekstra özen göstermeniz gereken bir zaman dilimi. Aslan. Sevgili Aslan, bu ay sizin için içsel bir temizlik, ailevi yüzleşmeler ve ardından gelen keyifli bir dönem olacak. Bilinçaltı ve gizli düşmanlar, evinizde geri giden Mars, sizi iç dünyanızla yüzleşmeye zorluyor. Korkularınız, endişeleriniz ve arkanızdan dönen işler bu dönemde açığa çıkabilir. Ruhsal çalışmalar yapmak, terapi almak veya sadece dinlenmek için harika bir zaman. Ayın ilk yarısında Güneş'in Akrep burcundaki seyri, odağınızı evinize, ailenize ve köklerinize çeviriyor. Aile içi sırlar ortaya çıkabilir veya evle ilgili önemli bir karar alabilirsiniz. 22 Kasım'dan sonra Güneş'in Yay burcuna geçmesiyle birlikte ise sahne sizin. Aşk, romantizm, yaratıcılık, hobiler ve çocuklar alanınız aydınlanıyor. Hayatın keyifli yanlarına odaklanacak, flört edecek ve kendinizi daha enerjik hissedeceksiniz. Ancak ay sonunda bu alanda geri gidecek olan Merkür, eski bir aşkı karşınıza çıkarabilir veya flörtlerinizde iletişim sorunlarına yol açabilir, dikkatli olun. Başak, sevgili Başak, Kasım ayında sosyal çevreniz hareketlenirken, kariyer hedefleriniz ve ailevi düzeniniz arasında bir denge kurmanız gerekecek. Sosyal çevre ve arkadaşlıklar, evinizde geri giden Mars, arkadaş grupları içinde bazı gerginliklere veya eski dostlarla ilgili konuların yeniden gündeme gelmesine neden olabilir. Geleceğe yönelik hedeflerinizi ve ideallerinizi yeniden sorgulayacağınız bir süreçtesiniz. Ayın ilk yarısında Akrep'teki Güneş zihninizi keskinleştiriyor. Kardeşler, kuzenler, kısa seyahatler ve eğitim konuları ön planda olacak. Önemli bir sözleşme imzalayabilir veya yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. 22 Kasım'dan sonra Güneş'in Yay burcuna geçmesiyle birlikte dikkatiniz tamamen ailenize, evinize ve yaşam alanınıza yöneliyor. Evde daha fazla vakit geçirmek, ailenizle ilgilenmek veya bir taşınma, tadilat konusu gündeme gelebilir.
Ay sonundaki Merkür Retrosu ev içinde iletişim sorunlarına veya elektronik alet arızalarına neden olabilir. Aile içi konuşmalarda yanlış anlaşılmalara karşı hazırlıklı olun. Terazi. Sevgili Terazi, bu ayın ana temaları sizin için para, kariyer ve iletişim olacak. Kariyer ve toplumsal statü evinizde geri giden Mars, profesyonel hayatınızda bazı aksaklıklara veya hedeflerinizi yeniden gözden geçirme ihtiyacına işaret ediyor. Üstlerinizle veya otorite figürleriyle ilişkilerinizde gerginlikler yaşanabilir. Geçmişte kaçırdığınız bir iş fırsatı tekrar karşınıza çıkabilir. Ayın ilk yarısında Akrep Burcu'ndaki Güneş, maddi kaynaklarınızı, bütçenizi ve kazançlarınızı aydınlatıyor. Yeni bir gelir kapısı bulabilir veya paranızı daha iyi yönetmek için adımlar atabilirsiniz. Ay ortasındaki Boğa dolunayı, ortak paralar ve borçlar konusunda bir netlik getirecek. 22 Kasım'dan sonra Güneş'in Yay burcuna geçmesiyle birlikte zihinsel olarak hareketleniyorsunuz. Bol bol seyahat edecek, yeni şeyler öğrenecek ve iletişim trafiğinizi artıracaksınız. Ancak ay sonunda bu alanda geri gidecek olan Merkür, sözleşmelerde, yolculuklarda ve teknolojik konularda dikkatli olmanız gerektiğini hatırlatıyor. Akrep, sevgili Akrep, Kasım ayına doğum günü ayınız olarak enerjik bir başlangıç yapıyorsunuz. Ayın ilk yarısında Güneş burcunuzda parlarken tüm gözler sizin üzerinizde olacak. Yeni başlangıçlar yapmak, kişisel hedeflerinizi belirlemek ve hayatınızın kontrolünü elinize almak için evrenden tam destek alıyorsunuz. Ayın başında burcunuzda gerçekleşecek yeni ay, bu başlangıçlar için size kozmik bir yeşil ışık yakacak. Ancak yurt dışı, eğitim ve inançlar evinizde geri giden Mars, büyük hayat felsefenizi ve inançlarınızı sorgulamanıza neden olabilir. Uzaklarla ilgili planlarınızda veya yasal konularda bazı gecikmeler yaşanabilir. 22 Kasım'dan sonra Güneş'in Yay burcuna geçmesiyle birlikte odak noktanız tamamen maddi konulara ve kişisel kaynaklarınıza kayıyor. Gelirinizi artırmak, yeni yatırım fırsatları aramak için motive olacaksınız. Ay sonunda bu alanda geri gidecek Merkür ise büyük harcamalar yapmadan önce iki kez düşünmeniz, bütçenizi dikkatli planlamanız ve finansal anlaşmalarda ekstra özenli olmanız konusunda sizi uyarıyor. Yay, sevgili Yay, Kasım ayı sizin için bir hazırlık ve içe dönüş dönemiyle başlayıp, ay sonunda sahneye çıkmanızla tamamlanacak. Ayın ilk yarısında Güneş'in Akrep Burcu'nda, yani sizin 12. evinizde olması sizi biraz izole edebilir. Bu dönem dinlenmek, ruhsal çalışmalar yapmak, bilinçaltınızı temizlemek ve sizden gizlenen gerçeklerle yüzleşmek için mükemmel bir zamandır. Ortak paralar ve borçlar alanınızda geri giden Mars ise eşinizin parası, krediler veya miras gibi konularda geçmişten gelen bir meseleyi tekrar önünüze getirebilir. Finansal olarak risk almaktan kaçınmalısınız.
22 Kasım itibarıyla Güneş'in burcunuza geçmesiyle birlikte enerjiniz tavan yapıyor ve doğum günü döngünüz başlıyor. Hayata daha pozitif bakacak, yeni başlangıçlar için motive olacaksınız. Ancak hemen ardından burcunuzda başlayacak olan Merkür Retrosu, kendinizi ifade ederken yanlış anlaşılmalara, planlarınızda değişikliklere ve genel bir kafa karışıklığına neden olabilir. Ay sonuna doğru büyük kararlar almaktan kaçının ve sadece planlama aşamasında kalın. Oğlak. Sevgili Oğlak, bu ay sosyal hayatınız oldukça hareketli geçerken, ikili ilişkilerinizde geçmişin gölgeleriyle yüzleşmeniz gerekebilir. İlişkiler ve ortaklıklar, evinizde geri giden Mars, eski bir partneri veya çözülmemiş bir ilişki sorununu tekrar gündeminize taşıyabilir. Mevcut ilişkinizde veya ortaklığınızda alttan alta devam eden bir gerginlik su yüzüne çıkabilir. Sabırlı ve yapıcı olmanız önemli. Ayın ilk yarısında Akrep'teki Güneş, sosyal çevrenizi, arkadaşlarınızı ve gelecek hedeflerinizi aydınlatıyor. Yeni gruplara dahil olabilir, arkadaşlarınızdan önemli destekler görebilirsiniz. 22 Kasım'dan sonra Güneş'in Yay burcuna geçmesiyle birlikte ise bir ay sürecek olan içe çekilme ve dinlenme döneminiz başlıyor. Bu, önümüzdeki yılın planlarını yapmak, enerjinizi toplamak ve ruhsal olarak arınmak için bir fırsattır. Ay sonunda bu alanda başlayacak olan Merkür Retrosu, gizli düşmanlıklara veya arkanızdan konuşulanlara karşı dikkatli olmanız gerektiğini, sezgilerinize güvenmeniz gerektiğini fısıldıyor. Kova. Sevgili Kova, Kasım ayında kariyeriniz ve toplumsal imajınızla ilgili konular ön plandayken, günlük işlerinizde ve sağlığınızda bazı düzenlemeler yapmanız gerekebilir. İş ve sağlık evinizde geri giden Mars, geçmişte kalan bir sağlık sorununu tekrar gündeme getirebilir veya iş yerinizde eski bir projeyle tekrar ilgilenmenizi gerektirebilir. Günlük rutinlerinizde aksaklıklar yaşanabilir. Bu yüzden zaman yönetiminizi iyi yapmalısınız. Ayın ilk yarısında Güneş'in tepe noktanız olan Akrep Burcu'nda parlaması, kariyerinizde dikkat çekmenizi ve otorite figürlerinin gözüne girmenizi sağlayacak. Önemli bir terfi veya proje teklifi alabilirsiniz. 22 Kasım'dan sonra Güneş'in Yay burcuna geçmesiyle birlikte sosyal hayatınız canlanıyor. Arkadaşlarınızla daha fazla vakit geçirecek, yeni gruplara katılacak ve gelecek hedeflerinize odaklanacaksınız. Ay sonundaki Merkür Retrosu ise arkadaş grupları içinde yanlış anlaşılmalara veya eski bir arkadaşla tekrar yollarınızın kesişmesine neden olabilir. Balık, sevgili balık, bu ay ufkunu genişletme ve yeni şeyler öğrenme arzunuzla aşk hayatınızdaki ve yaratıcılığınızdaki duygusal dalgalanmalar arasında bir denge kuracaksınız.
Aşk, çocuklar ve hobiler evinizde geri giden Mars, eski bir aşk hikayesini yeniden alevlendirebilir veya yaratıcı projelerinizde bazı tıkanıklıklara neden olabilir. Çocuklarınızla olan ilişkilerinizde sabırlı olmanız gerekebilir. Bu dönem, tutkularınızı ve hayattan ne istediğinizi yeniden keşfetme zamanıdır. Ayın ilk yarısında Akrep'teki Güneş, yurt dışı, yüksek öğrenim, seyahatler ve felsefi arayışlar alanınızı aydınlatıyor. Hayata bakış açınızı değiştirecek bir kitap okuyabilir veya bir seyahat planı yapabilirsiniz. 22 Kasım'dan sonra Güneş'in kariyer eviniz olan Yay burcuna geçmesiyle birlikte profesyonel hayatınızda parlama zamanı geliyor. Toplum önündeki görünürlüğünüz artacak ve kariyer hedeflerinize odaklanacaksınız. Ancak ay sonunda bu alanda başlayacak olan Merkür Retrosu, patronunuzla iletişim kurarken dikkatli olmanız, önemli imza ve anlaşmaları ertelemeniz ve kariyer planlarınızda olası revizyonlara hazırlıklı olmanız konusunda sizi uyarıyor. Sevgili KozmikSohbet ailesi, gördüğünüz gibi Kasım ayı hepimiz için önemli dersler ve fırsatlar barındırıyor. Unutmayın ki gezegenler yolumuzu aydınlatan birer fener gibidir, ancak o yolda hangi adımları atacağımız daima bizim irademize bağlıdır. Bu ay iç sesinizi dinleyin, sabırlı olun ve dönüşümün getireceği yeniliklere kalbinizi açın. Kanalımıza abone olup bu videoyu beğenerek ve bildirim zilini açarak bize en büyük desteği verebilir, bu büyülü yolculukta daima yanımızda olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek sevgi ve ışıkla kalın. Videoda yer alan tüm astrolojik yorumlar ve analizler, gezegenlerin sembolik anlamlarına dayalı genel bilgilendirme ve eğlence amaçlıdır. Hiçbir şekilde kişisel tavsiye veya danışmanlık niteliği taşımaz. Geleceğinizle ilgili kararlar tamamen sizin sorumluluğunuzdadır.